Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üç boyutlu cisimlerde kütle merkezine, ağırlık merkezine bakacağız. üç boyutlu cisimler için ağırlık merkezimiz hacimlerle orantılıdır diyebiliriz. Hatırlayın, iki boyutta levha olduğu için alanlarla, burada üç boyut verdiğimiz için hacimlerle orantılı. Hemen bakalım. Elimizde bir küre var ve bu kürenin ağırlık merkezi ya da kütle merkezi nedir? Tam orta noktasıdır. Peki kürenin hacmi neydi arkadaşlar? dört bölü üç pi r küp. İşte bunun ağırlığı arkadaşlar yaklaşık olarak dört bölü üç pi r küple orantılıdır diyebiliriz. Burada elimizde bir küp var arkadaşlar. Eğer bize bir küp verildiyse bunun hacmi direkt A küptür diyebiliriz. O zaman benim tam orta noktasından kütle merkezini alıp ne diyeceğim? Ağırlığı ya da kütlesi A küple orantılıdır diyeceğim. Buraya baktığımızda bir dikdörtgen prizma görüyoruz. Burada da arkadaşlar kenarlarının çarpımıdır bunun hacimleri. A çarpı B çarpı C şeklinde ağırlık merkezimiz ya da kütle merkezimiz bu şekilde tam orta noktasıdır diyebiliriz. Yan tarafta arkadaşlar bir silindir var. Silindir taban alanı çarpı yükseklikti bizim neyimiz? Ağırlık ya da kütlemiz. Buradaki hacim üzerinden buluyoruz bunu. Yine ne olacaktır o zaman? Taban alanımız pi r kare çarpı yüksekliğimiz h olduğu için buradaki ağırlık merkezinde bu şekilde tam orta noktasıdır ve bunun ağırlığı pi r kare h'tır diyebiliriz. Hemen bir soruya bakalım. Yarıçapları iki R ve R olan içleri dolu türdeş küresel cisimler şekildeki gibi birbirlerine yapıştırılmış. İkisi şu noktadan yapıştırılmış. Buna göre şu oluşan sistemin kütlesi O noktasından kaç R kadar uzaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar bunun ve K cisminin ne yapacağız? Biz ağırlıklarını bulacağız önce. Bunun ağırlığına baktığımız zaman formülümüz neydi? dört bölü üç pi r küp. Ben burada her ikisinde de bu formülü kullanacağıma göre dört bölü üç pi her ikisi için de aynıdır. O zaman oranlar aynı olacağı için sadece r küpü kullanabilirim. Yani bunu açıkça yazacak olursak dört bölü üç pi R'miz ne? iki R. iki R'nin kübünü alıyorum. Ne gelecektir? sekiz R küp. Buraya baktığımız zaman yine dört bölü üç pi R'nin kübünü alacağım için direkt R küp geldi. Bakın şuralar karşılıklı olarak zaten aynı. O zaman ben bunları hiç işleme katmam. E, R küpler de aynı. Bunları da işleme katmazsam ne olur? Bunun ağırlığı sekiz G iken bunun ağırlığı sadece G olarak kalacaktır. Bu birinci yapmamız gereken. İkinci yapmamız gerekense bunların her ikisinin merkezini birleştirmek. Şimdi normalde sadece şu büyük cismi düşünecek olursanız bunun kütle merkezi, ağırlık merkezi bu nokta.
Bunun yanına küçük bir parça yapıştırdığımda ne olacaktır? Bu taraf daha ağır basacaktır. O zaman merkezimiz şöyle kayacaktır. Ne kadar kaydığını varsayalım. X kadar kaydığını varsayalım ve yeni merkezimizin burası olduğunu düşünelim. Bu durumda arkadaşlar tek yapmamız gereken tork almak. Nereye göre? Buradaki merkeze göre. Buradaki merkeze göre tork alırken de şunu düşünün arkadaşlar. Şurası R kadar uzaklıkta, burası iki R. Yani toplamda şurası üç R. Ben buradaki parçaya X dediysem burası ne olacaktır? üç R eksi X. İşte bunu bulduğumuz zaman artık tork almak çok daha kolay. Hemen bakalım. X yani uzunluğumuz çarpı ağırlığımız sekiz G. X çarpı sekiz G. Neye eşit olması lazım arkadaşlar? Karşı tarafta üç R eksi X benim uzunluğum çarpı ağırlığım G'ye eşit olması gerekir. Karşılıklı olarak G'leri sadeleştirirsem burada ne kaldı arkadaşlar? sekiz x eşittir karşı tarafta üç R eksi X. Eksi x'i karşıya attım. dokuz x eşittir üç R. Bana neyi soruyordu? R kaç R uzakta olur? Yani R'yi benim burada ne yapmam lazım? X cinsinden, X'i R cinsinden bulmam lazım. O zaman X eşittir diyorum. dokuzu altına atıyorum. üç R bölü dokuz. Bu da ne gelir arkadaşlar? R bölü üç. Demek ki şuradaki kayma miktarı neymiş? R bölü üç kadarmış diyebiliriz arkadaşlar. Bu derste üç boyutlu ağırlık merkezini inceledik. Bununla ilgili karşınıza gelebilecek yegane soru zaten bu arkadaşlar. Bu şekilde soruyu ne yapıyoruz? Tork alarak çözüme kavuşturuyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.